Arkadaşlar merhaba. Bugün inceleyeceğimiz iki araç birbirinin kardeşi olan iki C S U V ile beraberiz. Şimdi sol tarafta gördüğünüz araç Renault Austral. Arkadaşlar Renault Austral iki bin yirmi üç yılında ülkemizde satışa sunuldu. bir iki full hibrit iki yüz beygirlik motoruyla beraber satıldı. Full hibrit olarak satın almak istiyorsanız, e, bir iki versiyonunu tercih etmeniz gerekiyor. Ancak daha fazla tutulan, daha çok satış rakamlarına ulaşan bir üç mild hybrid, bir üç T C'ye alışkın olduğumuz, e, artık Mercedes'in dahi C L A'larda, A serilerinde kullanmış olduğu motoruyla beraber Austral'i mild hybrid desteğiyle beraber satın alabiliyorsunuz. Arkadaşlar iki bin yirmi beş yılının Kasım ayında bu araç makyajlandı. Önceki versiyonuna göre, e, daha kibar, daha asil hatlara sahip olmuş olduğunu söyleyebilirim, benim şahsi düşüncem.
Ön panjurda e, Renault amblemi geldi her yerine.
Aynen öyle. Ön ızgarada, e, Renault logosu şeklinde bir ızgarası, ızgaraya sahip. Direkt zaten dikkatinizi bu çekiyor. Ön far yapısı değişti. İçerisinde arkadaşlar önceki makyajsız olan versiyonunda sadece, e, Esprit Alpine donanım versiyonunda gelen tam ekran. Bu aracın şu anda biz Tekno versiyonu, yani, e, baz donanım versiyonunu inceliyoruz. E, burada standart olarak tam ekran şeklinde gelmiş oldu. Önceki versiyonlarını bilenler bilir. Bunlar da yarım ekran olarak gelmiş oluyordu. Bunun harici aracın içinde, e, ortalar kumaş, yanlar deri olacak şekilde bir koltuk tasarımı var. Önceki versiyonuna göre hani içerisinde çok fazla bir değişiklik olduğunu söyleyemem. Arkadaşlar iki bin yirmi beş yılının Kasım ayında bu araç makyajlandı. Bu haliyle satışa sunuldu. yüz altmış beygir olarak satılıyor. Ancak, e, şu anda hani Aralık ayının ortalarından itibaren emisyon değerleriyle alakalı olan bir durumdan dolayı Renault bayileri artık bu aracı yüz elli beygir olarak, e, satışa sunmakta. Bunun haricinde, e, sağ tarafta incelemiş olduğumuz araç Qashqai. Yine aynı motor, aynı şanzıman. E, şanzıman demişken şunu hemen unutmadan belirtmek istiyorum. Arkadaşlar bu araçlarda C V T şanzıman mevcut. E, bu C V T'yi şununla karıştırmayın. Honda'da ve Toyota'da kullanılan C V T şanzımanla tamamen farklı. E, motor şanzıman ilişkisi güzel. Hani şikayet olan bir versiyon değil. Ancak benim okuduğum kadarıyla bir Honda'daki Toyota'daki kadar uzun ömürlü ya da sorunsuz olan bir şanzıman değil bu, e, C V T versiyon. Qashqai'de de genel olarak donanım özellikleri birbirine benzer olan iki paketi seçtik. İkisi de en full versiyonlar değil arkadaşlar. Austral iki bin yirmi beş model on beş bin kilometrede, Qashqai iki bin yirmi beş model yirmi bin kilometrede. Hemen hemen iki aynı araçtan bahsediyoruz. İkisi de hatasız, boyasız. Donanım olarak Qashqai bir tık daha zengin bir donanıma sahip. İkisinde de cam tavan falan zaten var ancak, e, örneğin Austral'de üç yüz altmış derece kamera, e, standart olarak gelmemekte.
Şu anda incelemiş olduğumuz Qashqai'de üç yüz altmış derece kamerası da mevcut. E, teknik özelliklerine bakacak olduğumuz zaman motor şanzıman belirtmiş olduğumuz gibi aynı. İkisi de dört silindir benzinli bir motora sahip. Sıfırdan yüze hızlanmalarında Qashqai yarım saniye kadar daha atik. E, bu da ufak tefek ağırlık farklarından olabilir. E, yüz seksen kilometre hızla limitör, burada da yüz doksan dokuz kilometre hızla limitöre giriyor araçlar. <clears throat> iki yüz yetmiş Newton metre torka sahip. Ortalama yakıt tüketimleri iki aracın da altı nokta iki. Ancak gerçekçi verileri, e, hakim olduğumuz bir araç. Gerçekçi verilerini söylemek gerekirse dokuz on litre civarlarında, e, gezebileceğiniz iki araca bakıyoruz şu anda. Uzunluk bakımından Austral Qashqai oranla yedi sekiz santim daha uzun arkadaşlar. Burnu daha uzun bu aracın. E, genişlik bakımından hemen hemen aynılar. Yükseklikleri iki aracın hemen hemen aynı, fark yok denecek kadar az. Ağırlıklar aynı. E, bagaj kapasitesinde Austral ön plana çıkıyor. beş yüz litrelik bir bagaja sahip. Qashqai'de dört yüz yirmi dört litre bir bagaj sunuluyor. İki araç da arkadaşlar on dokuz inç tekerlek, e, jant takımıyla beraber geliyor. E, siz olsanız hani bu iki aracın karşılaştırdığınız zaman şu anda biliyorsunuz ikisi de, e, kampanyalı satışlar mevcut iki markada da. iki milyon iki yüz yetmiş, iki milyon üç yüz bin civarından, e, Australler satılıyor, bayilerde bulunabiliyor. Qashqai'de de bir tık fiyatlar Austral'e göre daha yüksek, e, bayilerin size sunmuş olduğu fiyatlar, en azından hani onu belirteyim. E, iki araç da birbirine benzer kaporta, motor, şanzıman, donanım olarak yüzde doksan dokuz oranında aynı olan araçlar. Siz olsanız hangisini tercih ederdiniz? E, daha yüksek bir fiyat ödeyip Qashqai'yi almaya değer mi? Benim tercihim, ben iki aracı da canlı görmüş, incelemiş biri olarak tercihen ben Austral'i tercih ederdim. E, tamamen görüntü olarak bana daha çok hitap ettiğini düşündüğüm için. Yoksa ikisi de biraz önce de belirttiğimiz gibi aslında aynı araçlar. Şunu da belirtelim. İki aracın da, e, biraz daha hafif olmasının sebebi bana test sürüşlerinde şunu hissettirdiler. Yolda giderken hani bu çok fazla bu ağırlığını size hissettirmiyor yolda. Bir tık daha hafif kalıyor sanki aracın verilerine baktığınız zaman yolda biraz daha hafif gibi hissediyorsunuz. Ee, arkadaşlar bu aracın ikisinin de bagaj kapakları, çamurlukları plastik olarak gelmekte. Bunları zaten araştırdığınız zaman görürsünüz. Bayilerde de gerekli detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Siz olsanız hangisini tercih ederdiniz? Yorumlarda belirtin.